Ay sen kimsin ya? Kimsin? Benle aşık atabilir misin sen ya? Kendini benle bir tutabilir misin? Sen bu masada oturduğuna şükret.
Ya ablacığım tam rahat erdik, bundan sonra bir şey olmaz diyorum, yine bir şey oluyor. Sen bana bir IBAN at, ben sana hayallerimi yollayayım. Bozdur bozdur harca, olur mu? Bozdur bozdur harca.
Tamam Caner.
Yıldız'ı Çağatay'dan uzak tutmam için bana para teklif etti o Feride cadısı.
Kaç milyon?
Milyon mu? <laughs> Aldım de abla, aldım de bak. Ne olur almadım deme. Ayıramam onları, zor olur dersen biz onları cart diye ayırırız.
Oğlum ne diyorsunuz, ne milyonu ya? Zarfın içine 5000 lira para koymuş.
Ablacığım bak milyondur o, iyi bakaydın ya.
Ama bunlar ayrılacaksa ayrılsın zaten be. Bunlar ailece cimri demek ki.
Hayatım, yani tamam senin için dün akşam çok zorlu bir akşam olmuş olabilir ama bunun bize geri dönüşü muhteşem olacak.
Olsun abla, olsun bir zahmet, olmalı. Çünkü ben dayak yedim ya. Çocuk gibi tokat yedim, rencide oldum.
Ay canım benim, bir şey olmaz. Sen şimdi kahveni iç, sonra yukarı çık, hazırlan. Ondan sonra da Sıtkı'yı takip al, okey?
Yemin ediyorum yere düşmüş 5 kuruş gibi hissediyorum kendimi. Herkes görmezden geliyor, kimse umursamıyor beni.
Ay saçmalama Caner'cim ya, olur.
Evet. İçimden bir ses çok büyük sıkıntılar çıkacak diyor.
İşte demiri nem, insanı gam çürütürmüş kardeşim. Bizim başımız beladan kurtulmaz.
Vay be üstad, yine konuştun ha.
Yaptım değil mi?
Yapıyorsun kral, yapıyorsun.
Yani bozulmaya hakkım var, öyle değil mi?
Ablacığım, sen de istemem yan cebime koy diyorsun. Sonra üzerinden ilgi eksilmesini istiyorsun. Aman gelmese de olur dedikten sonra adam gelmeyince de bozuluyorsun. Olacak şey mi ya?
Caner, sen evlensene. Bu vıdı vıdıları başkası çeksin.
Öyle tek başına olmuyor. Tek başına olmuyor. Eşeğsiz yürüyemiyorum ben.
Araç kime aitmiş bir öğren. Bu işin altından Şahika çıkacak gibime geliyor.
Şahika mı? Ya yine ne istiyor bizden bu?
Ne bileyim Caner. Durduk yere sabah sabah gerildim zaten.
Ablacığım bak ben arada ayağımı toprağa basıyorum, çok iyi geliyor. Kim bilir içine girsem nasıl rahatlarım. Sana da tavsiye ederim, arada iyi gelir ha.
Hadi zevzekliği bırak da araştırmaya başla.
Nereye ya? Daha yeni geldin.
Ya 5 dakikalığına uğradım zaten. Ablamla işlerimiz var, onları halledeceğiz.
Ne işleriniz var acaba? Yine arkamdan iş çevirmiyorsunuz inşallah.
Saçmalama Yıldız ya, ne alakası var işte, şu Mert'i temize çıkarma işiyle uğraşacağız.
Niye? Mert'e ne oldu ki?
Ne olmuş ki?
Ne olmuş oğlum söylesene.
Aa, işte bir insana bu kadar yüklenirseniz sonunda error verir, beyni yanar işte.
Anlat, yoksa gider Zehra'ya sorarım.
Caner, Hasan Ali'ye mi bakacağım ben?
Bilmiyorum, bilmiyorum vallahi şimdi bak bir sıkıntı bastı bana bak of.
Ay hiç fenalık gelecek bir durum yok Caner'cim.
Ha. Umarım ablacığım, umarım. Umarım öyledir.
Sen rahat ol.
Ne? Rahat mı olayım? Abla bak sanki balkonu mutfağa katmışım, tamam yerim genişlemiş ama balkonsuz kalmışım. Öyle bir durumdayım, anlatabiliyor muyum?
Hadi çok konuşma.